Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün eğitim bilimlerinde karıştırılanlara tekrardan devam ediyoruz. Böyle bu tür videolar atmayı daha sağlıklı buluyorum. Çünkü soru çözmeye başlayan arkadaşlarımız olursa ki çoğumuz başlamışızdır şimdi artık. O yüzden böyle şıklarda çıkan bu neydi, bu neydi, bu budur, bu budur deyip konuyu bildiğin halde bir iki tane o ne diyorlar ayırt etmeyi yapamadığımız için yanlış şıkları işaretliyoruz ve sorularımız, emeklerimiz hepsi gidiyor maalesef. Gitmesin diye uğraşacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Bugün üst düzey koşullanmayla görünüyor mu orada? Evet. Üst düzey koşullanmayla ön koşullanmayı karşılaştırmak istiyorum. Çünkü bu ikisi şıklarda geldiğinde bu muydu, bu muydu deyip karıştırıyoruz. Üst düzey koşullanmanın diğer adı dereceli koşullanmadır. Dereceli koşullanmadır. Bu ikisinin tanımlarını kitaplarda görmüşsünüz. Böyle uzun uzun yazıyor. İşte bilmem ne diyor. Organizmada bir uyarıcı koşullandıktan sonra bu uyarıcı yeni bir nötr uyarıcı bilmem o değerine ne geliyor? Koşulsuz oluyor, bilmem koşullu oluyor diye böyle kitap diliyle kullanılan terimler var. Tanımlar var. Ben şimdi hemen nasıl yapabileceğimizi gösteriyorum. Şöyle üst düzey koşullanmayı böyle tutun aklınızda. Birden fazla uyarıcı. Birden fazla uyarıcı. Şuraya yazıyorum. Bu önemli. Birden fazla uyarıcı olacak. Uyarıcı olacak. Bu birincisi. Bir de ikincisi ise sonradan. Şimdi bunları açıklayacağım. Bunlar ne anlama geliyor? Sonradan. Bunlar önemli. Örnek üzerinden veriyorum, hemen anlayacaksınız. Şöyle düşünelim. Sonradan demişiz ya. Mesela bu siz olun. Bu arkadaşınız olsun. Fark etmiyor. Bu sensin. Ben yazıyorum. Bu da nedir? Arkadaş. Arkadaştır. Çok sevdiğimiz bir arkadaş olsun bu. Ne yapıyor? Gidiyor bu. Arkadaşımız gidiyor. Başka bir bizim tanımadığımız, kendi tanıdığı ama bizim tanımadığımız kendi arkadaşıyla geziyor dolaşıyor. Biz bu ikisini yan yanda gördük. Bunu seviyorduk ya. Otomatikman ne yapıyoruz? Sonradan bunu da seviyoruz. Hani tanımasak bile, kişilik özelliğini bilmesek bile bu sevdiğimiz arkadaşımız, bunu da seviyoruz. Ne oldu? Sonradan bak biz bunu sevdikten sonra bunu seviyoruz. Bu ne yapıyor? Bu da diyelim gidiyor kendi başka arkadaşıyla bir gün bir yerde kahve içerken görüyoruz. Bunu da hani bunun yanında sevmiştik ya. Bunu da seviyoruz artık. Bak sonradan. Ne yaptı? Uyarıcı sayısı ne yaptı? Arttı ve hep sonradan oldu. Görüyorsunuz değil mi? Sonradan oldu. Aynı şekil bu farklı şekilde de olabilir. Mesela örnekte sevmediği de olabilir. Mesela sevmediği arkadaşımız olsun. Bu sevmediğimiz bir arkadaşımız olsun. Başka biriyle görsek bu kişiyi tanımasak bile sevmediğimiz arkadaşımızın yanında ya, bunu da sevmeyiz. Bunu sevmediğimiz gibi bunun arkadaşını da sevmeyiz. Hani hiçbir sebebin olmasına gerek yok. Sonradan edinilen böyle birbirini destekleyip götüren uyarıcı olarak karşımıza çıkıyor. Ön koşullanma ne? Ön koşullanma bundan biraz daha farklı. Ön koşullanma Aynı anda olması, yani ya da önceden diye çıkabilir, önceden. Bu ne demek? Bu ikisini bilsek bu çıkıyor. Önceden nasıl oluyor? Mesela biz burada iki kişiyi görmüşüz. Oturmuşlar kahve içiyorlar. Biz de bu olalım. Ben diyeyim. Bu da arkadaşımız olsun bir tanesi. Bu diğerini tanımıyoruz diyelim. Bu ikisini yan yana gördük. Bir kafeye gittik, oturduk. Bunu tanıyoruz. Bunu tanımıyoruz. Bu da bunun arkadaşı. Beraber kahve içiyorlar. Bu da biziz. Sonra gidiyoruz bir gün bir yerde bu geliyor. Hop seni dövüyor, haşet ediyor. Sen ne yaparsın? Bunu tek bir yerde de görsen artık bundan da korkarsın ve bunu da sevmezsin. Mesela seni haşet etti, artık sen bundan korkuyorsun diyelim. Korktun bundan. Sonra bunu bir yerde görsen, tek başına bir yerde görsen, ayrı bir yerde, bundan da korkarsın. Çünkü önceden neydi bu ikisi? Yan yanaydı. Bak önceden. Bunda sonralık yok. Bunda sonralık var. Aynı anda bak, aynı anda. Bunda birden fazla uyarıcı sonradan. Üst düzey koşullanma bu. Ön koşullanma bu. Böyle ayırt ediliyor. Umarım anlatabildim. Geçiyorum karşılaştırılan ikinci diğer şeye. Zıt tepki. Karşıt tepki. Görünüyor mu? Evet görünüyor. Heh. Şimdi zıt tepki ne? Karşıt tepki ne? Şıklarda ikisi de çıkıyor. Bu verildi mi? Bu veriliyor. Bu verildi mi? Bu veriliyor. Nasıl eleyeceğiz? Zıt tepki demek kişinin sevdiği ve sevmediği şeylerin bir arada olması. Karşıt tepki ne? Sevmediği herhangi bir şeyi, nesneyi seviyormuş gibi yapma. Gibi yapma. Ya da sevdiği bir şeyi sevmiyormuş gibi yapma. Tam karşıtını. Bu ne? Zıt nedir? Zıt dedik ya, sevdiği ve sevmediği şeylerin bir arada vermesi. Mesela çocuk dayısını seviyor diyelim ama kitap okumayı sevmiyor. Tamam mı? Kitap okumayı sevmiyor. Sen bu kitabı dayısının eline verirsen, dayısı kitap okursa çocukta zıt tepki olur. Ne oldu? Bak, sevdiği ve sevmediği şeyler ikisi bir arada birleşti değil mi? Bu dayı elindeki kitap bak. Zıt tepki. Sevdiği ve sevmediği şeyler bir arada verildi. Karşıt tepki nedir? Karşıt tepki sevmediği bir şeyi seviyormuş gibi görünme ya da sevdiği bir şeyi sevmiyormuş gibi görünme. Yani mesela yeni bir bebek dünyaya gelir. Değil mi? Çocuklar mesela bu yeni bebeği sevmez ama annesi sevdiği için ne yapar? Seviyormuş gibi davranır. Daha çok böyle üstüne düşer. Hemen kucağına alıp bir şey olmasın, ağlama ağlama falan yapar. Gider böyle kafasını tutar böyle ama koparacakmış gibi tutar. Öyle bir sevgi gösterisi yapar. Aslında ne yapıyor? Karşıt tepki gösteriyor. Sevmiyor, seviyormuş gibi yapıyor. Mesela ne yapıyor? Dayısından gittik buradan, dayısından da buradan devam edelim. Dayısı mesela kitap okuyor. Çocuk kitap okumayı sevmiyor ya. Ne yapıyor? Geliyor buraya seviyormuş gibi yapıyor. Çocuk da hemen eline kitap alıyor. Kitap okuyor. Sevmiyor aslında. Ama seviyormuş gibi yapıyor. Mış gibi yapma. Daha çok bu öyle çıkıyor.
Bir tane daha var. Şunu da vereyim son bugünlük. Guthrie'nin şeyi vardı. Aklınıza hemen şimdi yazayım gelir. Eşik var. Guthrie'de eşik var. Bir de sistematik duyarsızlaşma var. Laşma. Tepkiseldeydi bu. Edimsel mi? Yok, tepkiselde bu. Tepkiseldeydi. Hı. Böyle buraya yazayım. Not olarak kalsın. Eşik nedir? Eşikle bu sistematik duyarsızlaştırma genelde karşılaştırıyor. Guthrie, eşik Guthrie'nin de sistematik duyarsızlaşma şeyin de Pavlov'undu. Ama yine de karıştırılıyor. Eşik nedir? Bir şeye alıştırmadır aslında. Sistematik duyarsızlaşma ise korkuyu yok etmedir. Korkuyu yok etme. Bu ikisi aslında bu kadar basit ayrım. Yani eşik deyince aklına alıştırma gelecek. Sistematik duyarsızlaştırma deyince aklına korkuyu yok etme gelecek. Mesela bir çocuk zeytin yemeyi sevmiyorsa zeytini ne yaparsın? En başta çok küçük bir parça halinde verirsin. Bu parça sonra büyür. Büyük bir parça olur. Sonra ne yaparsın? Zeytini tam verirsin, çocuk yer. Ne yaptı? Bak alıştırdın. Alıştırdıysan bu nedir? Bir eşiktir. Ya da şöyle diyelim. Çocuk köpekten korkuyor diyelim. Köpekten korkuyor. Korkmak yazalım. Heh. Korkmak. Çocuk köpekten korkuyor. Ne yapıyorsun? Sen bu çocuğa en başta bir video izletiyorsun köpeklerle ilgili. Sonra küçük tatlı sevimli bir oyuncak köpek alıyorsun. Sonra çocuğunu alıyorsun, parka götürüyorsun. Gerçek bir köpeği uzaktan izlemesini seyrediyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Yakınlaştırıyorsun. Senin kontrolün halinde sevmesini sağlıyorsun. Böylece çocuk ne yapıyor? Artık köpek korkusunu yeniyor. Bu ne oluyor? Sistematik duyarsızlaştırma oluyor bu da. Umarım anlaşılmıştır. İyi çalışmalar arkadaşlar hepinize. Kolay gelsin.